Çocuklarının terör örgütü P K K mensupları tarafından kaçırıldığı iddiasıyla üç Eylül iki bin on dokuzdan itibaren farklı kentlerden Diyarbakır'a gelerek H D P il binası önünde oturma eylemi başlatan ailelerin umutlu bekleyişi dört yüz otuz dokuzuncu gününe girdi. Van'dan Diyarbakır'a gelerek sekiz yıl önce on üç yaşında dağa kaçırılan kızı Şeyma için H D P Diyarbakır İl Başkanlığı önünde oturma eyleminde olan Nazlı Sancar, oğlunun askere gideceğini söyledi. Acılı anne, evlatlarının kardeş katili olacağını söyleyerek dağdaki kızına seslendi.
Bir buçuk yıldır biz bu çadırın altındayız. Biz yaz, yaz, kış, yağmur, çamur, hastalık demeden evlatlarımızı bekliyoruz. Biz evlatlarımızı almadan burada kalkmayacağız. Kararlıyız. H D P, P K K bizden ne istiyor? Bizim evlatlarımızı geri göndersin. Artık dayanacak gücümüz kalmadı. Şeyma kızım, ben kapımı kapatmışım gelmişim kızım. Senin kardeşin iki ay sonra askere gidecek kızım. Kardeş kardeşi öldürmesin kızım, gel. Gel kızım, Yusuf artık askere gidecek kızım. Sen kardeşini mi, kardeşinin... Yusuf senin karşına çıksa sen kardeşini mi öldüreceksin kızım? Gel onları dinleme kızım. Gel devlet güçlerimize teslim ol ana kurban.